Selamlar sevgiler dostlarım. Yepyeni bir PUBG Mobile değil de Hello Neighbor bölümüne daha hoş geldiniz. Bir önceki videomu arkadaşlar lütfen bu videodan önce izleyin. Çünkü bütün sırlar orada yani. Anlayacağınız. Orada söylemiştim başka oyunlarda oynayabiliriz diye. Bu sefer de size Hello Neighbor'dan nasıl kaçılacağını göstereceğim. Evet, ben bu oyunu ezbere biliyorum. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar böyle bir karakterimiz var. Az önce gördüğünüz gibi. Topun peşinden koşuyoruz. Evet. Şöyle gidelim iyice topun peşinden. Ve çocuk bir şey fark ediyor burada. Topu sektiriyor. Ve bir ses alıyor o evden, bir evden. Ve baktığımızda Hello Neighbor orada işler çeviriyor bazı. Ben buralarını geçeceğim. Siz geçmeyebilirsiniz. Şöyle. Evet. Birini kilitledi oraya. O anahtarı da koydu oraya. Şimdi ise biz işte Hello Neighbor'dan geçeceğiz. İlk öncelikle arkadaşlar evimize hemen giriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi şurada bir oda var ve bundan şöyle iki karton yeter aslında. İki karton alıyoruz. Ardından ise hemen komşunun yanına gideceğiz şimdi. Hop. Şurada gördüğünüz gibi merdiven gibi bir şey var. Bu merdivenden atlıyoruz. Hemen atlayalım. Ay, düştük yere. Bir daha hemen atlayacağız. Bu merdiveni geliyoruz ve buradan şöyle atlıyoruz. Ardından geri gidip hayır. Evet, tamam. Şimdi ardından geri gidiyoruz ve şuraya atlıyoruz. Ve buraya. Pencereye ulaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan da şu camı kırdıktan sonra kartonumuzu yere koyabiliriz. Şöyle büyük bir tablo var gördüğünüz gibi. Şu tablonun yanında şöyle. Bu tabloyu alıyoruz böyle atıyoruz. Ardından bu kartonsuz da olabilir. Kartonu böyle koyabiliriz daha kolay olsun diye. Hop şöyle geçtik. Tekte. Tamam. Burada hemen gördüğünüz gibi bir anahtar var. Bu anahtarı alıyorum. Şu anahtarı da alalım. Bu işimizi görmeyecek. Sadece şu kapıyı açmamızı yarayacak. Evet, gördüğünüz gibi burada bir araba anahtarına benzer bir şey var. Şimdi hemen arabanın yanına gidiyoruz. Şöyle gidelim. Evet. Hemen arabanın şeyini açıyoruz ve burada bir mıknatıs var. Hello Neighbor da şurada bu arada.
Şöyle kaçalım biz. Bu mıknatısı alıyoruz elimize ve şeye gidiyoruz. Şurada bir böyle evin arkasında bir bölme var. Buradan şu parçayı almamız yeterli olacak. Şunu alıyoruz. Hello Neighbor'a şimdi görünmeden içeri gireceğiz evin içine. Evet, şöyle gidelim biz. Evet. İçeride orada spor yapıyor. Onun dikkatini dağıtacak bir şey yapmam gerekiyor. Şu camı bir kır bakayım. Bu hemen girsin oraya. Evet, sessiz olun arkadaşlar. Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü burada Hello Neighbor evin içinde. Dur. Ses çıkardım. Hemen bakın burada böyle bir aletimiz var. İsmini unuttum şu anlık. Kapıyı açıyoruz. Ve orada olduğunu görüyor. Gördüğünüz gibi Hello Neighbor'ı gördük arkadaşlar. Ama bizi görmesin diye tekrardan saklandık buraya. Evet. Aç bakayım kapıyı. Evet arkadaşlar. Hemen uzaklaşıyoruz şöyle ve bizi fark etti. Tamam. Başarılı bir şekilde şu anahtarı aldık. Gördüğünüz gibi bunu alın. Şunlar artık işimizi görmeyecek, atabilirsiniz. Bu anahtarı alıyoruz. Bu Hello Neighbor içeri dönerken ve spor yapıyorken biz hemen evin arka bahçesine tekrardan gidiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi burada bir merdiven var. Bu merdivenin şöyle cıvatalarını söküp yukarı çıkalım. Ardından odunun oraya hop atlayalım buradan. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi Hello Neighbor'ın buraya sakladığı kırmızı anahtarı bulmuş bulunmaktayız. Evet, şöyle camı kırıp hemen atlıyoruz aşağı. Hello'cum nerede? Gördü beni. Ama Hello Neighbor ya, bize bir şey yaptırmıyorsun yani. Şöyle orada o. Spor yaptın aslında çok iyi olur. Anam topa vurmaya çalışıyor. Baga girdi. Hello'cum baga mı girdi? Ya baga girmemiş ya. Allah. Sinirimi bozuyorsun komşum benim ya. Gizli bir operasyon yapalım. Öf, Hello Neighbor'cum. Ben bu Hello Neighbor'dan arkadaşlar bir kurtulayım.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hello Neighbor içeri girdi şu anda. Ve hadi evin arka bahçesine git ya. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şu an evin arka bahçesine giderken biz hemen hiçbir zaman oyalanmıyoruz dedim. Adam resmen arkadaşlar dinleme cihazı koymuş her tarafa. Yani bir arkaya gidiyor, bir öne gidiyor. Geliyor geliyor, bizi görmesin. Tamam. Bizim gireceğimiz odanın oraya girdi. Çok yakınımızda şu an. Evet arkadaşlar, buradaki kırmızı anahtarı hemen alıyoruz ve içeri gidiyoruz. Evet. Şimdi hemen hızlıca anlatacağım size ben. Şöyle bir merdiven olacak. Hemen içini açıyoruz. Burada bir böyle makine var. İçini açıp şuradan girip pencerenin yanına giriyorsunuz ve şöyle dikkatlice geçin şuradan. Evet, Hello Neighbor buraya da gelebiliyor arkadaşlar. Rahat rahat gezinmeyin. Hızlı olun. Şurayı açıyorsunuz ve şu koridordan ilerliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakın, korkmayın bunu görünce. Hemen evet, şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Hemen alalım. Heh. Burada bir sandalye var gördüğünüz gibi. Bu sandalye bizim işimizi görecek. Şu kapıyı açıyoruz ve burada tuğlalar var. Şimdi Allah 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 dedik ve pum, kırdık tuğlaları ve geçtik içeri. Şuraya bir koyun şunu. Heh. Şöyle olur. Şu sandalye koydunuz ya. Şöyle iyice tırmanın tepesine. Şuraya atlayın. Evet, buraya da gelin. Burada gördüğünüz gibi şu kırmızı tuşa basın. Ve hemen kaçın buradan. Evet, Hello Neighbor da buraya gelecektir. Evet, ardından tuğlaların olduğu yerden dışarı çıkıyoruz. Çıkmaya çalışacağım. Hadi çıktık, tamam. Ve şimdi burası açıldı. Şu şalteri de dokunup gördüğünüz gibi hemen kaçıyoruz buradan. Ve Hello Neighbor geliyor bu saat. Ve hemen biz koridordan kaçıyoruz. Çabuk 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 çabuk. Evet. Şu anlık bitişine çok yakınız. Ve bitişine geldik. Daha fazla böyle PUBG hariç başka videolar da istiyorsanız arkadaşlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar tekrardan size yani ikinci bölümü şey yapabilirim, gösterebilirim size. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bugün size Hello Neighbor'dan nasıl kaçılacağını anlattım. Evet, anlamadıysanız tekrardan izleyip izleyip anlayabilirsiniz. Bu kadar bugünlük. Görüşürüz ve bay bay.